Aferin. Elinize sağlık.
Durumu nasıl?
Hayati tehlikesi yok çok şükür. Ama beyin sarsıntısı geçirmiş, o yüzden müşahede altında tutuluyor.
Neler oluyor İsmet Ali? Kim yaptı bunu oğluma?
Sakin ol Erol. Ben de yeni öğrendim. Bu Nazmi maskelinin arkadaşıymış. Bizimkiler yakalamış. Sonra maskeli basmış orayı. Ertan'ı feci şekilde dövmüş.
Başlayacağım ben böyle işe. Bu Nazmi eskiden senin yanında çalışmıyor muydu? Nedir bu eski çalışanlarından çektiğimiz? Önce Serhat, şimdi de Nazmi. Yanından ayrılan herkes başımıza bela mı olacak İsmet Ali?
Evet baba, ne zaman bitecek bu? Ertan az daha ölüyordu. Hem niye her şeye Ertan koşuyor ki? Bir sürü adamımız var.
Tamam. Sakin. Bakacağım bir hal çaresine.
Ertan Bey'in durumu stabil. Kendisini görebilirsiniz.
Ertan. Ertan, hayatım. Ertan iyi misin?
Hatırlamıyor mu yoksa?
Saçmalamayın. İyiyim ben.
Oğlum çok korkuttun bizi, çok.
Ne yapıyorsun?
Burada koca karı gibi yatamam.
Ertan, hiçbir yere gidemezsin.
O maskeli piçi bulup geberteceğim.
Baba bir şeyler yap.
Ertan, dur, yatman lazım.
Bırakın beni.
Nereye gidiyorsun?
Bu o.
Kim?
Maskelinin arkadaşı.
Hayatım. Ertan. Baba. Ertan. Ertan.
Bırak. Maskelinin arkadaşıydı diyorum size.
Tamam Ertan. Tamam oğlum.
İnanmıyorsunuz bana değil mi? İnanmıyorsunuz. Eve gideceğim ben. Bırakın beni.
Ertan lütfen.
Oh,
Vallahi bu sefer yakalanıyordum ha.
Ne durumda soysuz?
Hemşirelerle konuştum biraz. Beyin sarsıntısı geçirmiş. Artık nasıl dövdüysen köpeği. Neyse neyse. Dur, beni gördü. Ortalığı birbirine kattı, hastaneye ayağa kaldırdı. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum ben deliliği bilmesem hani buna delirdi diyeceğim. O derecede yani.
Bunlar daha iyi günleri. Bak ona neler yapacağım daha. Beni öldürün öldürün diye yalvaracak. Soysuz.